Bugün her John Wick filminde olan 10 şey konuşacağız. O zaman kanala abone olduysanız ve videoyu beğendiyseniz hemen her John Wick filminde olan 10 şeye geçelim. John Wick filmleri her bölümde hikayenin belli başlı özelliklerinin yer aldığı şık aksiyon olay örgüsünü yönlendiren farklı bir formüle sahip. John Wick serisinde intikam misyonları hakimdir ve Keanu Reeves'in güç ve çeviklik konusunda giderek imkansız başarılara imza atan baş karakterdir. Bu etkili anlatı örneğini tekrar ve daha az aksiyon ağırlıklı motiflerle John Wick'i pazarlayabilir bir isim haline getiriyor. Çünkü hayranlar bir sonraki filmi izlemeye gittiğinde daha iyi bir şey elde edeceklerini biliyorlar. Umarız ki durum John Wick'in yan ürünü olan Ballerina ve gizemli John Wick 5 için de geçerli olur. Bazı yinelenen vuruşlar John Wick'e özeldir ve onu rakipsiz savaş becerilerine yönelik kararlı çabasını tasvirine katkıda bulunur. Öte yandan John Wick filmlerinin bazı motifleri yeraltı dünyasının bu özel versiyonuna diğer karakterizasyonlarını ve genel kusurlarının tarzında desteklemeye başlıyor. Peki John Wick'in her filminde gördüğümüz 10 şey ne? John Wick'in intikam arayışı her filmde oluyor. İlk John Wick filmi çok basit bir intikam arayışına dayanıyor. Bazı gangsterler John Wick'in arabasını çalıp köpeğini öldürüyor. O da hepsini öldürmeye koyuluyor.
Şu lanet olası köpeği sustur.
Sonraki filmlerde de bu yapı daha da gevşiyor. Ancak yazarlar John Wick'in maceralarını sürdürmenin yeni yollarını düşündükçe hala bir intikam duygusu hakimdir. John Wick 2'de Santonio Antonio tarafından kandırıldıktan sonra John onu Continental topraklarında öldürüyor. Daha sonra görevi barış için yas tutma girişimini bozduğu için yüksek masayı, bir diğer adıyla Büyük Şura'yı alt üst etmeye dönüşüyor.
Bırak ve yoluna git.
Evet Jonathan. Yolun...
John Wick'in her filminde de birisi Büyük Şura'nın yeraltı dünyasının kurallarını çiğniyor. John Wick filmleri katı kurallarla yönetilen büyüleyici bir yeraltı dünyasını yaratıyor. Yani Winston'ın dediği gibi kıta topraklarında kan yok ve her işarette saygı gösterilmeli. Yüksek Masa bir diğer adıyla Büyük Şura'nın daha geniş anlamda insanları kendine hiçbir şekilde karşı gelmemesini beklediği açıkça ortaya çıkıyor. Ancak anlatımsal dramanın kaçınılmazlığı birisinin her zaman bu kuralları çiğneyeceği anlamına geliyor. John Wick'te Continental'da John Wick'e saldıran kişi Perkins'tir.
Merhaba Can.
Perkins.
John Wick 2'de Antonio John Büyük Şura'ya karşı açık bir isyan halindedir ve onun her eylemini ve diğerlerinin ona yardım etmesi için yaptığı eylemi analiz etmesi gerekir.
Çünkü bu ihlal olarak değerlendirilebilir. Yine her filmde olan şey, Winston sürekli kuralları çiğniyor ve John'a yardım ediyor. Winston, John'un lehine kuralları çiğnemese bile esneyebileceğine her zaman güvenebilir. John'a Losef Tarasov'un John Wick'teki konumu hakkında gizlice bilgi veriyor. Continental personelinin tarafsız kalması gerekiyor gibi görünse de bunun kurallara aykırı olup olmadığı henüz belli değil. Bununla birlikte Winston'ın John'a olan sadakati John Wick 2'nin sonunda da kendisini öldürme sözleşmesi yayınlamadan önce ona kaçması için bir saat verdiğinde açıkça görünüyor.
Bir saat sonra John Wick men edilmiş olacak.
Sonraki filmlerde Winston her zaman John'un High Table'a karşı olan kan davasıyla bağlantılanıyor. John Wick her filmde takım elbise giyiyor.
Баюшки, баю, мурки мой родной.
Zarif bir takım elbise John Wick'e imza niteliğinde diyebiliriz. Tasarımcı iç kıyafetleri John Wick'in filmindeki suikastçıların zırhıdır. Giydikleri zarif kıyafetlerin çoğunda kurşun geçirmez parçalar bulunuyor. Bu da onları işlerine daha pratik kılıyor. Bütün filmlerde John Wick'in kostüm giydiği görünmese de John Wick'te tüm silahların bulunması ve John Wick 2'de Continental'ın kaynaklarını incelemesi de dahil. Dövüşlerinde her zaman bunu giyiyor. Hatta en uygunsuz zamanlarda bile. Mantıklı değil gibi görünse de örneğin çölde siyah takım elbise giymek hiçbir şekilde tavsiye edilmez. Ancak John estetiğini koruması gerekiyor. John Wick'in köpekleri. Köpekler John Wick filminde bir motif niteliğinde kullanılıyor. Her John Wick filminde en az bir köpek vardır. John'un Daisy'si ve ilk filmin sonunda sahiplendiği isimsiz bir köpeği var.
Sakin ol. Hadi eve gidelim.
Sophia'nın köpekleri ve Tracker'ın köpeği sırasıyla John Wick 3 ve John Wick 4'te yer alıyor. Köpek karakteri John Wick 2'nin en küçük rolü oynarken son iki filmde söz konusu köpek tehdit edildiği serinin ek bir motifini destekliyor. Sophia ve Tracker köpek arkadaşlarına karşı John kadar sert bir konum sağlıyor. Bu da motifin duygusal arkadaşlık temasına ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu aynı zamanda esprili bir geri çağrıdır. Pek çok insan John'un bir evcil hayvanın intikamını almak için bu kadar belaya girmesine hayret ediyor. Sophia'nın köpeği vurulduğunda o da karşılığında Bera'yı vurduğunda John'a onu bunu alacağına dair güvence verir. Yeni Continental otelleri sürekli her filmde tanıtılıyor. Her John filminde John, Continental'ın başka bir şubesine gidiyor. Continental Otel'in lüks ve tuhaf dünyası ilk kez New York'ta John Wick'te görülüyor. John Wick 2'de John Roma kıtasına gidiyor. John Wick 4'te Casablanca kıtası, John Wick 4'te Osaka kıtası. Her otel özellikle yeni karakterin tanıtımını içerdiği için John Wick'in dünyasına katkıda bulunuyor. Sofia, Casablanca'nın yöneticisi olarak, Koji ve kızı Akira ise sırasıyla Osaka'nın yöneticisi ve kapıcısı olarak tanıtıldı. Helen Wick her filmde varlığını bir şekilde hissettiriyor.
Her ne kadar vefat etmiş olsa da Helen John Wick filminde her zaman önemli bir rol oynamış. Helen Wick'in ölümü John'un yeraltı dünyasına kaçamayacağı bir sarmal içine sokan serinin kışkırtıcı olayıdır. John öncelikle karısının anısını onurlandırmak isteğiyle hareket ediyor. Bu nedenle onun sıklıkla geçmişe dönüşlerde, kayıtlarda veya vizyonlarda görülmesi uygun. Helen'in görülmediği tek film John Wick 3'tür. Ancak John'un kararları üzerine hala etkisi var. Filmin en güçlü sahnelerinden biri de Winston John'a nasıl ölmek istediğini sorduğunda bu kadın önemli bir rol oynuyor. Karen her zaman uyum sağlıyor. Continental'ın Concierge ekibi her zaman yardımcı olmaktan mutluluk duyuyor. Continental Otel'in can alıcı noktası ilk filmde yer alıyor. Burada suikastçılarla ev sahipliği yapan bir otel akla gelebilecek en gösterişli ve saygın tesistir ve konuklarına ihtiyaç duyulabileceği her şeyi sunar. Bunun başında John Wick'e bedava bir araba almak, köpeğiyle kişisel olarak ilgilenmek, bir orduyla savaşmasına yardım etmek gibi şeyler yapan New York'un kapıcısı Karen var. Karen, John Wick 4'te ekranlarda pek fazla zamanı yok ama Winston'la olan bağlılığını son bir kez daha teyit ediyor. John Wick düzinelerce insanla dövüştü ve ölümcül yaralamalar aldı. John Wick birçok imkansız savaşta ölümüne meydan okuyor ve ölümcül olması gereken yaralar alıyor. Serinin temel öğelerinden biri John'un peşine düzinelerce saldırgan göndererek onları ortadan kaldırmakta kararlı olan, yalnızca hepsini öldürmesi için kendini adamış bir düşmandır. Viggo Tarasov, John'a karşı mücadelesinde evine bir suikastçı lejyonu göndererek başlar. Ancak bu plan olağanüstü bir şekilde başarısız olur.
Баю, баюшки, баю.
Tekrarlanan anlatıda John'un kazanması pek çok imkansız savaşa yol açarak onun en iyi tetikçi statüsünü yükseltiyor. Ayrıca bu sahnelerde sık sık vuruluyor, bıçaklanıyor ya da gülünç bir yükseklikten atlıyor ve çoğu zaman kavga etmeye devam ediyor. O zaman son gerçeğe geçelim. Siz de fark ettiniz mi? John garip bir şekilde hiç konuşmadan evet diyor.
Yeah. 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 Yeah.
John Wick'in tek kelimelik bir sloganı var. O da evet. John Wick filmlerinde zamanla daha da belirginleşen incelikli unsuru John'un neredeyse her soruya verdiği tipik bir tepki. Sorular veya açıklamalar sert bir evet ile yanıt verme eylemindedir. İlk iki filmde de pek göze çarpmıyor. Genellikle konuşmalarının geri kalanında karışıyor. Ancak John Wick 3'ün sonu ve John Wick 4'ün başlangıcında olayı çok daha büyük hale getiriyor. Bu tuhaf yinelenen diyalog parçası John Wick serisinin karakterini abartısız bir şekilde güçlendiren motiflerden biridir. O zaman bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu filmde her John Wick filminde olan 10 garip detaya göz attık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, kanala henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bana video fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmında yansıtmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.